Buraya sepet de daha yakın.
Taktik belli ya.
Bam bam bam. Zafer hemen senin bir adam var.
Bilmiyorum.
Kanka bak şunu kalkanı çok kırdım ha.
Orospu çocuğuna bak.
Adam beni burada öldürdü ya.
Of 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 of
Nerede o?
Oh.
of.
Şu an benim bilgisayarı
4-5 takım indi hadi.
Serkan gel hemen şuradan bir silah al.
Altıma adam girdi, altıma. Vursanıza. Sen mi girdin abi?
Ben Allah silah al.
Tamam.
Bunu sen al.
Düştü buradaki. Oraya basıyorum ben.
Roket aldım valla.
Serkan abi
Ya da tabancayı aldım ya.
evin arkasına dolaştı iki kişi. Serkan abi gelsene evin arkasına. Yürü devam et arkandayım.
Duvarın arkasında mı?
Aha aynen iki kişi var.
Biri burada öldü. Öbürü de öldü. Team wipe.
Burada bir kişi vardı. Öldü mü buradaki?
İkisi de öldü.
Kişi var burada.
İki vardı, ikisi de öldü.
Aşağı adam indi galiba ha.
Tamam, duruma bir el bombası falan var bende ama yok, dandik bir şeymiş ya. Korkutmak için atayım ben onu.
Aşağı adam inmedi ya. Ben hiç ses duymadım.
Geldi arkamda.
Burada adamlar.
Açmışlar lan aynen.
Gram var.
Kanka onlar uzaktan geldi.
Çok vurdum. Çok vurdum. Çok vurdum.
Dediğim adamı sıkıyorsunuz.
Mavi, mavi oldu. Mavi oldu.
Görmüyorum. Neredekini sıkıyorsunuz siz? Buraya adam indi.
Abi ben açıyorum şu an kapıyı, gelin.
Tamam gel aç hadi.
Paraşütle ineni öldürdünüz mü acaba?
Abi aç. Lan açmışsın siz zaten.
Adam açmış adam.
Adam
Biz açmadık.
Adamlar mı açmış?
Adam mı var içeride yani?
Öldürdük abi.
Paraşütle ineni öldürdünüz mü dışarıya?
Oo, sağımızda 4 kişi var. Hemen çıkmamız lazım. Dışarı çıkmamız lazım.
Abi AR'si olan atabilir miyiz rica etsem? AR'li sniper. Sıfır bende.
Bir dakika bakacağım. Bende de yok.
AR bende de yok.
AR. Benim AR silahım yok da bulmayan varsa al. Samet.
Ha geldi. Tanıtayım içeri. Yemediler.
Burada adam.
7 sana.
Oh double.
Hepsi stun yedi. Tamam.
Beyler içlerinden geçtim şu an. Çok güzel oldu. Kaldırdım ben turu.
Bunlar nereden çıktı şimdi ya? AR burada var, topla.
Tamam topladım abi.
Şey var burada, kar var. Alın bunu isterseniz.
Ben öldüm.
Nerede öldü?
Tamam. Tamam şu an hem kaldırabiliyoruz hem bir şey yapabiliyoruz.
Şurada bir takım var. Şurada da sepet var. Basıp kaldıralım mı? Ha? Bir de kral gidiyor oraya.
Tamam. Yürü abi yürü.
Yani başka yakında yok. Uzak oynayalım diyorsanız da şuna gidelim.
Abi şu sepete de gidebiliriz. Daha yakında.
Orası riskli. Yani orası.
Siz kaldığınız kadar ben geliyorum hemen.
Burada adam var.
Ha?
Lavaboya gidip geliyorum.
8'liyi alsanız da burada 8'li var almadıysanız.
Mavi oldu abi şu.
Düşürdüm birini.
Sniper'ım yok. Benim hiçbir şey yapamıyorum ben. Ona göre oynayayım. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Ona göre oynayayım.
Abi ben şu an...
Yakınlaşalım abi o zaman. Gelin yakınlaşalım.
Abi bana bakıyor sniper. Sniper bize bakıyor. Dikkat olun.
İşaretleri kaldırın. İşaretleri kaldırın. Bir iki tane vurdum.
Kalkanı kırıldı içeridekinin.
Abi gördüm. Abi bu çok zıplıyor ya.
Burada adam.
Potur bekle. Beni bekler. Beni bekleyin abi. Beni bekleyin abi. Adam arkanızdan çıktı. Arkanızdan çıktı. Arkanızdan çıktı.
Vur şunu, vur vur vur.
Abi tarıyorum.
Öbürü beni vurdu. Vursana şunu.
Abi wipe yaptım onları. Bekleyin.
Tamam. Yat yere kaldır. Yere yat. Boylamasını. Başka var bak. Yere yat.
Nasıl bir karambol oluyor ya bu öyle ya.
İkisi de pompalıyla bastı arkadaş ya. Eve girsene hemen Potur, aynı noktada kalmayalım.
Abi çantayı alın hemen. Çantayı aldınız mı?
Benim AR silahım yok ya.
Abi çantayı aldınız mı?
Ne çantası lan?
Abi çanta var 8'li şey.
Tamam var zaten hacı ya.
Var var, bende var.
O kadar çok söylüyor ki hacı.
Abi sniper bakıyor.
Nerede? Nokta söyle.
Noktasını işaretledim abi.
Renk. Oraya bir şey yapamayız. Potur ne oluyor?
Adam burada. Vurun. Vurun abi şu adamı.
Öldü öldü.
Safe'deyim. Benim acil AR bulmam lazım. Bir tane AR bulamadım.
Bu tarafa gelsene, sniper var. Şuraya gelsene. Neyse kaldırıyorum. Şu sniper'a bak, Samet vurmasın bizi.
Bakıyorum abi.
Ne istiyorsun? Bir ton AR var ya, yok mu?
Yok abi AR nerede var ya?
Sıkıyor bak, o sniper sıkıyor. Dikkat et.
Sana atıldı.
Yok, patlayan sniper sıkıyor abicim bir saattir. Stun değil. Buraya gel Potur. Buraya gel yanıma.
Bunda da AR yok. Vay aman koyayım ya.
Aa bak bu var, şunu al. Bak almıyorum seni şu anda.
Heh, tamam bunu aldım, bu güzel.
Bak 50 kalibre sniper var. Buradan çıkmamız lazım. Vuruyor bizi. Karşıdan bir yerden vuruyor bizi.
Sepet nerede abi? Sepeti bir.
Sepet sıkıntı olacak şimdi ya. O sepete gidemeyiz hacı. Karşıdaymış. İptal o iptal. Ona gidemeyiz.
Abi bir yere gidip adamı kaldırmamız lazım. Bir saat oldu
Tamam.
Ha şuraya.
ya.
Ya buna gideceğiz. Gelin buna gidelim. Hadi gelin. Sağlı sağlı gidelim.
Bu arada mermi kutum var benim abi, bilginiz olsun.
Çıktım yola, bıraktı demeyin. Çıktım yola.
<coughs>
Beni biri izliyor. Kim izliyor ya?
Ben izliyorum.
Ha, tamam, sıkıntı yok o zaman.
Abi şu an 2 drop birden alabiliyoruz. Artı zaferi kaldırabiliyoruz. Direkt ghost yapabiliriz yani.
Mahvettik ya. Mahvettik ya. Bakayım kaç kilo var.
Abi helikopter bize doğru geliyor gibi gözüküyor. Abi drop'a gidiyor helikopter, alçalmaya başladı.
O sepetin orada adam olabilir Potur. Biraz yavaş git. Yetişelim. Evet sepette yanlış görmediysem emin değilim. Bakalım.
Ha bak tam şurada adam var. Tam yeşilin üstünde. Map'i açıp koydum işareti.
Helikopter buraya iniyor. Aynen. Bunları vururuz. Arkadaşını kaldırırken vururum ben bunu.
Aha drop da geldi, çok güzel.
İki kişi var en az.
Bravo, oraya gidemeyiz şu anda.
Bekliyorum, sabit dursun, vuracağım.
Görüyorum. Ha, sola gidiyor birisi. Sola gidiyor. Vursana Potur'um artık.
Evet, sabit durmasını bekliyorum. Sabit durmasını bekliyorum.
Vur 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 vur.
Düşürdüm. Bitirdim.
Tamam öldü o.
Helikopter de var.
Soldan sniper sıkıyor. Buraya gel. Samet yeme.
Ben yemiyorum abi şu an. Ama drop'a gittim.
Hemen kaldıralım onu. Gitti mi helikopter, indi mi? Aa adam indi. Bak sağdan geliyor. Bakın. Maviye bakın. Geliyor maviden.
Gördüm.
Mavi patladı.
Düşürdüm, düşürdüm.
Gelsin.
Ama orada ölür abi.
Helikopteri vurun abi. Vurun şunu ya. Kalkanı kırıldı. Beyaz kırıldı. Bir daha beyaz.
Abi o adam düşmemiş miydi? Başka adam mı var?
Hayır, helikopterdekini beyaz kırdım. 3-4 kere.
Ha. Abi drop'u alalım hemen.
Seni düşürdüğün öldü mü? Onu söylesene.
Benim düşürdüğüm ölmedi abi.
Kendini kaldırmış olabilir. Dikkat edin.
Ya paraları atın abi. Ya da Murat sen al direkt safe'i.
At abi.
Şey.
Bence mermi kutusu da alın.
Mermi kutusu var bende.
Çabuk alın. Mermi kutusu alın.
Bende mermi kutusu var abi.
Aynen.
Atsana parayı.
Mavi.
Abi drop alın hemen. Abi Serkan abi hadi.
Serkan abi parayı at.
Serkan abi hadi abi.
Abi etrafa bakıyorum. Bakın o zaman etrafa. Maviden adam gelebilir bak. Ölmedi senin adamın ona göre.
Beyler.
Mermi kutusu alın.
Al şu parayı ya.
Mermi kutusu var. Lan ver var atıyorum. Attım.
Bana para vermeyin abi. Herkes alsın ya.
Serkan para yatsın abi. Herkes Serkan.
Kutu aldım abi. Daha attım al.
Abi.
Abi almıyorsunuz aldım attım.
Abi.
Ne yapayım? Al. Çekin dostlar.
Abi drop dibimizde drop var ya abi.
Abi 50 kere at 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 diyorum. Orada yattım bekliyorum atmanızı. Kimse atmadı ya.
Serkan abi drop var da abi niye parayı ona harcadın?
Yapacak bir şey yok hacı. Yani atıyorsunuz yerlere almıyorsunuz. Ben de aldım kafama göre. Al ne istiyorsan al kalanını al.
Bana kalkan atabilecek var mı?
Orada bu arada sniper var orada.
Kalkan kutum var. Kimse de yoksa atarım.
Atıyorum ben sana, dur atma.
8 tane var bende.
Al bunu.
Al bir tane de ben attım.
Ay iki tane de ben attım.
Adam bize
Tamam alın abi.
Bak, onu alamayız.
bakıyor. İşaretledim.
İşte oradaki sniper'ı bildiğim için söylüyorum. Onu alamayız. Aldırmaz bize onu.
Nerede bakıyor? Gördüm.
Düşürdüm onu, düşürdüm onu. Düşürdüm, koşuyor muyuz?
Şurada var.
Hemen.
İki kişi daha var orada.
Sağa koştu adam.
İki kişi daha var.
Tamam, drop'a ihtiyacımız yok. Solda ormana girelim abi. Ormana girelim. Çizgiden devam edelim bence.
Tamam gidiyorum sol ormana.
Samet, bak senin mavide düşürdüğün adam hala ölmedi.
Yavşak gibi oynuyor ya.
Kendini kaldırdı adam.
Abi o kalk.
Tamam. Ormana girmiş olabilir böyle bizi vurabilir.
Daha bize sniper'la bakıyorlar.
Nereden? Maviden mi?
Şuradan.
Renk söyle abi, göremiyorum.
Mor mor.
Heh. Güzel oldu. Heh.
Şu an yerimizi görüyorlar abi.
Bence bizim kule tarafına gidelim abi. Yine oradan tutalım derim ben. Her şeyimiz var.
Şu an full.
Yani fullüz. O mavideki lavuk geniş dönüp buralara gelmiş olabilir.
Yok artık abi, o kadar hızlı gelemesi.
Abi tek kişi üçümüzü öldürebiliyor işte. Gördük demin yani. Düşürdü öldürdü adam. Öldürür yani. Arkamıza dolanırsa.
Yok gelse arkanızda da öldürür de o kadar kısa sürede de olamaz.
Ölmedi diyorsun. Onu kimse de kaldırmadı. Tekti. Onu da muhtemelen kendini kaldırma vardı ya. Yani kimse görmedim başka orada. Bekleyeyim mi sizi?
Evet devam devam. En arkada benim 20 metre var. Teşekkür ederim.
Adamlar burada. Geliyorlar bize doğru.
Vurmaya hazır olun.
Mor. Mor. Bence şuraya gidip cover alalım mı ne dersiniz?
Orası yakın olmaz mı? Orman tarafı daha iyi değil mi? Bilmiyorum.
Abi bilmiyorum yok. Birisi bir şey söylesin hemen. Tamam ya da evet ya da hayır.
Bence bilmiyorum. Ben bilmiyorum hacı. Ben o taraflara gitme taraftarıyım şu an. Oyun güzel gidiyor çünkü.
Abi yakın bence buraya girelim abi.
Peki tamam.
Bir duvara saklanalım yani en azından.
Tamam.
Gördüler mi seni peki?
Tamam ben bu dışarıda bekleyeyim abi. Ben buradayım. Kendimi kaldırmak için var benim.
Benim kitim yok. O zaman ben ormanda bekleyeyim ya. Ben de yanında bekleyeyim.
Yok ormanda bekleme abi. Bak burada ben bekleyeceğim. Neyse tamam. Gidiyorum ben o zaman.
Bu
Tamam gidiyorum o zaman ileri, tamam. Git git tamam git oraya git girdim
sefer
Yok tamam gitmiyorum.
ileri git.
Valla sensörde görünen yok.
Kimse yok burada.
Bence şu an yerimiz çok iyi. Alan bir kapatsın.
Ben şuraları tutalım derdim ben ama.
Ha bak.
Atlıyorlar.
Yürüyün dediğim yere abi. Oraya doğru devam.
Atladım. Sollu gidiyorum.
Tam solda gidin, vurulmayın sağdan sniper'lara.
Abi Zafer'in en son işaretlediği yere bakın, orada adamlar var.
Tamam, vurulmadan gidin işte.
Bounty'nin 10 saniyesi kaldı.
Mermi kutumuz var mı yanınızda?
Birini düşürdüm.
Güzel.
Buradakini düşürdüm.
Araba geçiyor yoldan, vursanıza.
Kendini kaldırdı galiba o. Zafer.
Evet, ölmedi. Arkadaşı vardı altta, o kaldırdı onu.
Kalkanını kırdı. Kaldırmış evet.
Bir daha işaret koyun.
Alana yürüyün ortaya doğru abi.
Abi şu an kime sıkıyorsunuz görmüyorum.
Önemsiz kanka orası. Öylesine sıkıyorum ya. Etkileyecek bir şey değil yani.
Evet. Mermi, abi kutumuz yoksa mermiyi gereksiz harcamayalım.
Benim de mermim yok. Arem çok az. Yani çok az derken. Ah, kutu aldılar önümüzde bir yerde. Sesi duydunuz.
Aha aha aha.
Şurada. Şurada duman var bak. Dumanın oradalar aynen. Çatışacağız, hazır olun.
Evet. Bekleyin tam yaklaşınca sıkalım.
Ben üstteyim.
Pozisyon alamasın adamlar. Hazırsanız
Görmüyor.
Bekle ben hazırım.
ben hazırım.
Görmüyor. Görmüyorum ben.
Ben de görmüyorum.
Koysanız işareti.
Abi onlar bizi fark ettiler, çukura indiler.
Aha.
Tam
Aşağıda adam. Sıkın ona.
Kalkan var. Kalkan bir şey yapamazsın ona. Öbürü nerede? Tek miydi bu?
Evet, başka kimse görmedim.
No, no, you fucking cunts.
wipe oldu herhalde o.
Evet tekmiş ya. Ben de buraları geziyorum başka var diye.
Samet, burada drone var galiba. Yok bakayım. Yokmuş.
Şu kayalara doğru gidelim deminki gibi bence. Oyun da hep var ya bize buraya veriyor. Ne alakaysa alanı. Kaçtır.
Abi.
Eskiden hep şeye verirdi yani. Prisoner'a falan verirdi. Bayağıdır vermiyor oralara.
Ya bu oyundaki en sevmediğim yer neresi biliyor musun? Downtown var ya abi, büyük şehir. Büyük binaların olduğu yer.
Ben de orayı hiç kimse sevmiyor.
Abi iğreniyorum oradan ya.
Bunun tepesine dikkat edin abi.
Abi sensör şu an önümüzdeki 50 metre için.
Sensöre güven olmuyor. Burada biraz takılalım. Duruma göre akarız sağa sola.
Şu tepeye çıksak daha iyi değil mi?
Tamam.
Şuralara.
İyi de önce bu sağımızdan gelen olabilir. O yüzden burada soralım bence. Bir tur. Şu sağımızdakiler karşıya geçip buradan gelebilir yani.
Abi, sağdan ses geldi az önce.
Atlı adamlar bak, turuncudalar.
Ha bak şurada köprünün altında ya.
Öldü adam.
Zırhını kırdım.
Ben götünüzü kolluyorum abi. Siz orada takılın.
Öldürdüler adamları. Binadan sıkıyorlar.
Şurada bak. Aynen işaretledim. Şurada da var. Şu sağımızdaki nerede ya?
Aşağı mı atladı o?
Yok. Şimdi aşağı atladı.
Yok atlamadı. Hala orada.
Alır ama.
Eğildi şu an evet. Arkadaşı çıktı buradan.
Sağımızda adam gelecek ha.
Beni vuruyor baksana da soldaki. Düşürecek beni bak. Çatıda.
Mavi yaptım, mavi yaptım onu çatıdakini.
Vursanıza.
Şu an zırh basıyor çatıdaki.
Düşürdüm çatıdakini. Adam aşağıda.
Şuraya çıktı. Şuna çıktı vur.
Adam aşağıda bak.
Kalkanı kırık. Mavi patladı. İpten çıkanı vurun. Öldü.
Of beni vurdu yani.
Ay düştü. Seni kim vurdu?
Benim o çatıdan vurdu. Şu an self kit'im var. Tamam.
Burada. Acil acil acil. Öleceğim. Burada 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 burada. Öldürmesin beni. Bir kişi.
Ya biliyorum ama sağdan gelecek diyorum. 5 kere dedim ya. Hepimiz uzakları sıkıyoruz.
Evet sağ. Hepimizi öldürdü. O adam öldürdü.
Şu uzağa sıkma sevdasından vazgeçmemiz lazım.
Adamda patlayan ok var. Hemen dön oraya. Kalkan varsa at, başka kalkanım yok.
Zafer gel abi.
Bitti mi o adam?
Hayır bitmedi bitmedi. Kimse öldürmedim ben. Yedi mi?
Pis oynuyor.
Evet.
Kalkan atsana bana. Şukayır.
Öldürmeniz lazım o adamı.
Kalkanım sıfır.
Adam pis oynuyor. Patlayan oku var. Vurdum öldürüyor yani ona göre.
Abi birisini öldürdüm. Diğerini yaraladım. Kendimi kaldırıyorum.
Kim wipe hacı?
Beni tut beni tut beni tut beni tut. Self harcamayın beni tut. Self harcamayayım.
Paramız var mı?
Var.
Al şunu.
Abi maske al.
Parayı at buraya.
Benga.
Samet kim?
Ne yap?
Tamam, ben de aldım maskeyi.
Geliyorum oraya direkt. Lootlar duruyor mu?
Burada felaket gel. Ana baba günü burası.
Tamam bekleyin abi. Bir tane lootumu alacağım.
Sen ölüsün değil mi? Zafer.
Evet.
Tamam zaten seni kaldıracağım neyse.
Tamam, alanın kaldıramayabiliriz hacı.
Abi bence onu.
Hızlı, hızlı gitmemiz lazım yani oraya.
Kulak gelsin abi bir.
Bak bunlar kulaktan gelebilirler, dikkat et.
Kulak kapandı abi.
Heh.
Abi stun. Serkan abi stun al.
Stun yok, ben şunu kullanıyordum ama. Tamam iyi alayım. Tamam.
Zafer'i kaldırmaya gidelim aşağıya.
Aynen hadi yürüyün.
Ben kaldıracağım Zafer'i.
İşareti kaldırın, işareti kaldırın.
Hepimize ghost var değil mi?
Adamları suladım ya mermiyle resmen. Var var. Sağa adam iniyor.
Abi adam
Direkt gidelim oraya abi. Orada takılırız.
Ya bence direkt kaldıralım. Artık yapacak bir şey yok.
köprünün altını tutalım abi. Köprünün altı çok güzel.
Bir şey söyleyelim mi? Yerimiz güzel. Kaldırın geri gelin. Bir kişi kaldırsın gelsin.
Ben burada kalayım. Burada droplar kaybolmasın ha.
Tamam ben direkt senin yanına atlarım.
Aynen. Ben buradayım.
Bence bir
Droplar kaybolmasın abi.
adam var. Potur önünde adam var. Kayada.
Nerede kayada ya?
Samet kimseye ateş etme.
Düşürdüm, düşürdüm.
Ateş etme kimseye Samet. Ateş etme beni kaldır.
Yerde vurdum. Arkadaşı var. Kalkanını kırdım.
Aşağı atlarsam abi aşağıdan var.
Samet sen öleceksin. Geri gel. Öleceksin.
Samet beni kaldıramayacaksın değil mi?
Ben yok, kaldıramayacak.
Abi nasıl kaldırıyor?
Yok yok. Geri gel. Orada iki takım var, çatışıyorlar tam altında.
Nerede adamlar?
Köprünün altı.
Tam altında sepetin orada iki kişi, iki takım çatışıyor.
Düşürdüm bir tanesini. Gidin ikiniz gidin abi. Öldü benim adam. Bir takım öldü orada.
İyi tamam geliyorum Samet.
Ha orada orada Samet orada orada. Aynen aynen.
İkinci takımı görmüyorum. Bilmiyorum yani.
Samet hemen kaç hemen Samet sniper bakıyor. Hızlıca kaldır gel.
Kaldır geri gel Samet. Hadi aynen. Hadi. Geri gel. Görmüyorum kimseyi sıkanı.
Potur şurada var. Bak dikkat et.
Bir takım daha öldürdüm.
Bak Potur sağa baksana.
Abi bir dakika bana bir şey söyleme gözünü seveyim ya.
Oradan görüşüm var diye dedim. Tamam adam şurada kaldı. Tamam ben de oraya gidiyorum o zaman.
Serkan benim yanıma gelsene.
Şu işaretleri kaldırsanız işaretleri.
Duruma göre hareket edelim. Samet kim sıkıyor?
Ha bak bak. Düşürdüm bir tanesini.
Görüntü yok başka. Bu sağdan da geliyor. Samet sağ tutmam gerekiyor.
Tam sağa sağ sola ben bakıyorum.
Mavide vardı adam. Sola geçti.
Maviye bakıyorum ben maviye. Siz maviye çok takılmayın. Mermi gelirse kendinizi koruyun yeter.
Tamam, kaldırdım maviyi sola doğru geçti. Haberin olsun. Buralarda bir yerde yani muhtemelen.
Görüşüm yok.
Bak şurada. Yeşile bakın. Köprünün altına.
Yukarıda daha mı avantajlı olur ya? Yukarı mı girelim ya? Dur yukarı girelim.
Abi bence
Ben
Yukarısı alan dışı, alan dışı, alan dışı.
Şu an evet şu an.
göremiyorum ki ama.
İki kişi var merdiven altında. Düşürdüm bir tanesini.
ben düştüm, kendimi kaldırıyorum.
Seni düşüren kim?
Üç kişi var bu köprünün altında.
Abi şurada kaldı.
Gördüm birini. Kayada birisi.
Bir daha düşürdüm.
Birini düşürdüm.
Şu an muz yok değil mi oraya atmak için?
Yok. Aa bak şurada. Düşürdüm bir tanesini. Düşürdüm, bitirdim.
Köprü altı full acı. Görüyorum orayı.
Abi şu an çok iyi pozisyonda.
Üç kişi kaldı. Üçü de benim demin düşürdüm adamlar.
Kalkanını kırdım.
Köprü altında mı abi?
İçeri girdiler.
Şuradalardı.
Beni vuruyorlar. Beni vuruyorlar. Destek.
Geliyorum, desteğe geliyorum.
Tamam tamam tamam. Sıkma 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 sıkma. Destek safe'im. Safe'im.
Gel yanıma.
Geliyor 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 geliyor.
Düştü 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 düştü. Biri düştü, bir tane daha var sağınızda.
Birisini ben düşürdüm.
Son takım mı o? Bitti be. Helal be.
Şov mu yapıyoruz biz? Ne yapıyoruz ya?
Ay. Kaç kilo var? Güzel gene güzel.
Hacı çok iyiydi ya.
Bu oyun ben parfümüm ama güzel.
Sen bayağı ölü kaldın hacı burada.